Yıldıza dadanan pislik bulunmuş. Herif bizi ayakta uyutmuş.
Sefer pembe!
Ya biz nereye gidiyoruz böyle koştur koştur?
Mavişim deşarj oluyor. Bir nevi topraklanıyor. Sus ve yürümeye devam et.
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.